Değerli izleyicilerimiz, sırada İzmir Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir haberimiz var ama öncesinde çok çarpıcı bir rapor var. Gerçekten çok çarpıcı bir rapor. Bu raporun detaylarını sizlerle paylaşarak sıradaki haberimize geçmek istiyorum. Birleşik Kamu İş'in Ar-Ge birimi Kamu Ar, dört kişilik bir ailenin dengeli ve sağlıklı beslenmesi, beslenebilmesi için tüketmesi gereken gıda miktarını esas alarak açlık sınırını ve gıda dışındaki harcamaları dikkate alarak yoksulluk sınırını hesapladığı araştırmasının Nisan iki bin yirmi iki sonuçlarını yayınladı. Geçtiğimiz hafta sizinle bazı rakamlar paylaşmıştım hatırlarsanız değerli izleyenler. Bu yeni hazırlanan rapor maalesef o rapordan daha kaotik, daha karanlık bir rapor. Maalesef diyorum. Yayınlanan raporda Nisan ayı için dört kişilik bir ailenin açlık sınırını, dört kişilik bir ailenin açlık sınırı. Üstte de bahsetmiştim. Bu tabirler çok kullanılıyor ama ne anlama geldiğini belki bilmeyen izleyicilerimiz vardır. Değerli izleyenler, açlık sınırı dört kişilik bir ailenin sadece ve sadece gıda ihtiyacını karşılayabilmesi için gerekli olan para. Yani diğer giderleri, okul masrafları, kiraları, faturaları vesaireleri ya da sosyal aktiviteleri, onlar artık bizim için hayal oldu tabii ama onlar için olanlar yoksulluk sınırını e, kapsıyor. Sadece gıda harcaması üzerine yapılan hesaplamalarda açlık sınırını kapsıyor. Nisan ayı için dört kişilik bir ailenin açlık sınırını altı bin yüz yetmiş lira olarak açıkladı. altı bin yüz yetmiş lira dört kişilik bir ailenin sadece ve sadece sağlıklı beslenebilmesi için gerekli olan para. Ne kadar? altı bin yüz yetmiş lira. Türkiye'deki nüfusun yüzde ellisinin üzerindeki insanların aldığı maaş ne kadar? Yeni zamla, korkunç zamla, muhteşem zamla, tarihinin en büyük zammıyla dört bin iki yüz elli üç lira. Aradaki farkı kimin ödediğini ya da aradaki farkın nasıl karşılandığını ya da aradaki farkın karşılanıp karşılamadığını varın siz düşünün. Bir de yoksulluk sınırına bakalım isterseniz. Yoksulluk sınırını ise on altı bin elli iki lira açıklamıştık geçen hafta yapılan bir başka araştırma nezdinde. Mart ayını esas alarak yapılmıştı bu açıklama. Nisan ayının raporunu söylüyorum efendim. Nisan ayında yoksulluk sınırı Türkiye'de on sekiz bin dört yüz yetmiş dört lira oldu. on sekiz bin dört yüz yetmiş dört lira girmeyen dört kişilik evine, hanesine, dört kişilik bir haneye girmeyen para artık o ailenin yoksul bile olmadığını belirtiyor hepimize. Asgari ücretle ise burada da küçük bir başlık var, onu da paylaşalım. Asgari ücret dört kişilik bir ailenin ancak yirmi bir günlük dengeli beslenme ihtiyacını karşılayabiliyor. Arada kalan dokuz on günlük farklı da aç kalacaksınız. Yapacak başka bir şey yok. Devletimiz takdir etti. Tarihinin en büyük zammını yaptı. dört bin iki yüz elli üç lira. altı bin yüz yetmiş lira olsa da açlık sınırı dört bin iki yüz elli üç lirayla yirmi bir gün dengeli beslenebiliyorsunuz. dokuz günde oruç tutarsınız. Yemeği verirsiniz. Olur biter. Öyle değil mi? Devam edelim.